Buyurun efendim Akasya Durağı. Derhal geliyor taksiniz. İyi günler efendim. Büyük çarşının önünde bekliyor müşteri. Fırla oğlum hadi.
Cavidan?
Aa Sinan, yıllar sonra sen nereden çıktın?
Cavidan merhaba ya. <laughs> Ve ben yıllardır burada Akasya Durağı'nda taksicilik yapıyorum Cavidan.
E ben de bir yıldır burada oturuyorum. Ya burun burunaymışız da birbirimizden haberimiz yokmuş.
İnanmıyorum. <laughs>
E, şöyle çarşıya doğru.
Çarşıya doğru.
Hı hı.
Tabii hemen gidelim.
Ya Sinancığım ya, lisedeki günlerimizi hatırlıyor musun? Ne kadar büyük bir aşk yaşamıştık.
Hatırlamaz mıyım Cavidan ya? Ben sana deliler gibi sırılsıklam aşıktım.
E ben de aşıktım.
<laughs>
E, Sinan hatırlıyor musun? Ne kadar büyük bir aşk yaşamıştık.
Hatırlamaz mıyım Cavidan ya? Ben sana deliler gibi sırılsıklam aşıktım.
E ben de aşıktım.
<laughs>
E, Sinancığım sen ne yaptın? Evlendin mi bu arada?
Ben mi? Ee, yok canım ben <laughs> evlenecek adam mıyım ya? <laughs> Yok evlenmedim, evlenmedim. E, sen ne yaptın Cavidan? Sen evlendin mi?
Ay nerede o günler Sinancığım ya? <laughs>
Hadi ya, şansa bak. <laughs>
Of ya Sinancığım, burası biraz sıcak oldu. Şalımı çıkarabilir miyim?
Tabii Cavidan çıkar. Ben şunu kalemi geri şey yapayım. <laughs>
Ay, ilahi Sinan.
Hakikaten çok sıcak oldu yani, bana da bir hararet bastı birden. <laughs>